Evet, iyi günler herkese. Bir hafta sonu daha gelecek haftaya bir hazırlık yapıyoruz. İnşallah daha iyi bir endeksimiz olur. Çok güçlü değiliz. Geçen hafta bir tepki geldi. O tepkinin ardından da hani daha güçlü bir cuma günü yaşarız diye ümit ediyordum ama olmadı. Sonucunda endeks haftayı %0,8 gibi bir şeyde ekside bitirdi. Dolar çok enteresan bir şekilde pozitif ayrışarak haftayı olumlu bir şekilde bitirdi. Yani gelişen ülkelere göre hani çok nadiren yaşadığımız bir şey ama grafiklerini inceleyeceğiz şimdi. Orada göreceksiniz hani çok çok önemli bir düşüş yok. Halen daha yukarı doğru riskler var. Borsada şimdi az sonra yeni, yani dikkatimi çeken birkaç tane şirket haberi anlatacağım. Ondan sonra biraz teknik yapacağız. Hem endekste hem kurda hem altında, Bitcoin'de var, dolarda ve bankacılık endeksinde. Sonra da gelecek hafta hareketli olabileceğini tahmin ettiğim, yani öylesine birkaç şirketten söz edeceğim. Geçmeyin o yüzden. Borsada bir fiyatlama sorunu var. Rasyonel bir fiyatlama şu aralar yapılmıyor. Bunun da en önemli sebebi piyasa riski var ama en önemli sebebi ülke riski. Yani Türkiye'ye karşı yabancıların bakış açısı şu anda yatırım yapılabilir olmaktan uzak bir ülke olarak ifade etmek de mümkün. Çok uzun zamandır aslında kredi derecelendirme şirketleri arasında biz yatırım yapılabilir seviyenin altına indik zaten ama hani 20 Mart'a kadar bunu pek borsada çok fazla hissedemedik mesela. Ama 20 Mart'tan sonra bunu çok net bir şekilde gördük. Yani Merkez Bankası Başkanı'nın değiştirilmesi günü, gecesi, o günden sonra maalesef yabancılarda artık ne olursa olsun ben bir gidiyorum havası oluştu ve borsada da maalesef çok uygun fiyatlamalar olmadı ve halen daha da olmuyor. Bakın çok güzel şirketler var, çok iyi karlar var, bilançolar var ve bunlar da devam edecek. Yani şimdi bakın 6 aylıkta biz yine çok çok güçlü bilançolar alacağız. Bankalar öz sermayelerin neredeyse %20'sine kadar düşmüş vaziyette. Yani normal şartlarda bu kadar ucuzluk, bu kadar uygun, bu kadar güçlü şirketler, bu kadar ucuz fiyata bir gün bile durmaz. Deli gibi bir yabancı girişi olurdu ama maalesef olmuyor. Yani borsadaki bir türlü toparlanamamanın en önemli sebebinden birisi ve en önemlisi bu. İkinci bir sebep de kimse farkında değil ama 2021'e 2020'de neredeyse %100 yükselen bir endeksle girdik. Yani bu da çok önemli bir sebep. Yükselmiş bazı karlar var. O karların realizasyonları. İşlem hacmi çok azaldı. 10 milyara kadar düştük. Borsaya ilgi zaten azaldı. Bunu her yerde izliyoruz. Yani YouTube'da izliyoruz. Seçimlerde da görüyoruz. Sosyal medyada da var, hissediyoruz. Yani ilgi yok. Alaka yok. Bunun da sonucu olarak sağlıklı fiyatlamalar maalesef yapılmıyor. Umarım iyi olur. Umarım Türkiye'yi ayağa kaldıracak çok önemli şeylerden birisi güven. Güveni sağlayacak bir adım, bir hareket, bir gelişme. Bunlar çok önemli. İkincisi yeni bir hikaye. Zaten yeni bir hikaye oluşursa güven de oluşur. Fakat bu olaylar olmadıkça bir süre daha endekste maalesef çok sağlıklı, çok rasyonel fiyatlamaların olacağını söylemek zor. Umarım doğru şirketler, iyi şirketler ederini bulur. Ama uzun vadede her zaman şirketler ederini bulmuştur. Fakat sadece olan bize olur. Yani zaman uzar, süre uzar. Maalesef öyle. Borsa çok güçlü değil. Teknik olarak bakacağız. Şimdi Jansa geçen hafta yeni bir yatırım açıkladı. Kapasitesi %15 arttıran bir yatırım. 2022 yılında devreye alınacak. Şirket hakkında bir incelemem yok. Ucuzluk ya da pahalılık hakkında bir yorum yapmıyorum. Koç Holding 3,5 milyon lotluk bir alım ilan etti. Geri alım şeysi. Tarihinde ilk defa 700 milyon TL'lik bir kaynak bu işe ayırdılar. Hani diyorlar ki biz çok ucuzuz. Madem kimse almıyor biz alacağız diye. <laughs> Yani aslında söyledikleri bu. Arçelik 2,5-2,4 milyar liralık bir fon ayırdı. Ödenmiş sermayenin %10'una karşılık gelen 6 milyon 757 bin lotluk bir alım şeysi bu. Bu da çok önemli bir hareket. İkisi de olumlu hareketler. Zaten hisseye de yansıdı. Koç Holding'deki bu haber mesela Sabancı'ya da yansıdı. O da ucuz çünkü. Onda da bazı alımlara sebep oldu. Ulusoy Un 200 bin lotluk bir geri alım programı ilan etti. %1'den biraz fazlaya geliyor. Yani sermayenin %1'inden biraz daha fazlaya geliyor. Orge Enerji 4 milyon 675 bin euroluk bir ihalenin şirket lehine sonuçlandığını söyledi. Metro ile ilgili. İyi bir rakam, güzel bir rakam. Şirketin yönetim kurulu başkanı 28 Haziran'da da 95 bin lotluk bir alım yaptı.
Bu da en azından olumlu olarak şey yapılabilir. Petkim Star Rafinerisi ile ilgili SOCAR'a verdiği 720 milyon dolarlık taksiti vardı. Son taksitti. 30 Haziran son gündü. Onun 3 Ocağa ertelendiğini bildirdi. En azından hani Petkim'den nakit çıkışı olmaması açısından, nakit akışları açısından olumlu bir haber olduğunu ben söylemek isterim. Evet, birazcık grafiklerle ilgilenelim. Bakınız bu bizim endeksimiz. Ama ondan önce çok pardon, hep buraya da not aldım. Aksen var. Aksen'le ilgili aslında bir şirket haberi yok ortada. Yani şirketin resmi bir açıklaması yok ama sizler de çok fazla sorduğunuz için ben söylüyorum, anlatacağım. Yoksa bu bir şirket haberi değil yani. Cuma günü bir aracı kurum Aksen'le ilgili bir rapor ilanı çıkardı. Rapor 17.75 TL'lik bir hedef fiyatı söylüyor. Bence çok az, düşük bir rakam. Zaten raporu ilk ben de gördüm, okudum. Rapor bana göre bazı yanlışlar içeriyor. Ama ilginç olan şey şu: aynı gün aynı aracı kurumun o tahtada, Aksen tahtasında en fazla satıcılı olması da tabii ki hepinizin tepkisini çekmiş vaziyette. Akşamüstü de aracı kurumun kendisi bir açıklama yapıyor. Raporda şehven hata yapıldığını, hedef fiyatı etkileyecek hata olduğunu ve en kısa zamanda raporun yenilenerek ilan edileceğini de duyuruyor. Talihsiz bir durum, talihsizce yaşanan bir şey olarak ben görüyorum, okuyorum açıkçası. Ama tabii hisse zaten tıpkı diğer hisseler gibi olumsuzdu. Aşağı doğru bir düşüş vardı. Bu olayın ardından o aracı şirketin yoğun satışları tabii hissede %3.6 gibi bir düşüşe de sebep oldu. Soruyorsunuz bana, Aksen'i hala öneriyor musun diye. Çok enteresan bir yaklaşım. Yani bir hissenin fiyatı düştüğü için öneri değişmez. Önemli olan o hissenin fiyatı neden düşüyor? Şirketle ilgili bir sorun olduğu için mi düşüyor? Yoksa başka bir sebepten mi? Bu bambaşka bir sebep. Otursak insanın aklına bile gelmez. Şirketle ilgisi de yok bu olayın. Kaldı ki benim kendi beklentilerim, Aksen'deki, Aksa Enerji'deki uzun vadeli beklentilerim halen daha sürüyor. Bakın, uzun vadeli yatırım hisseleri videom var. Orada uzun uzun anlatıyorum. Yani bu kadar dil döküyoruz. Orada yeni yatırımları, Özbekistan'ın bu yılın son çeyreğinde devreye alınacak olması, 2022'de bu yeni Özbekistan santraliyle beraber ciroda bir artışın olacak olması. Özbekistan haricinde alınan yeni Kongo santrallerinin, onların bunların devreye girecek olması. Bunların hepsi, hepsi, hepsi var. Yani uzun vadede 2021, 2022, 2023 bu beklentilerimde hiçbir şey yok. Bozulma yok ve uzun vadedeki fiyat artışı beklentimin de bir sıkıntı yok. Ama hisse senedi fiyatı düştü diye bir firma ile ilgili öneride bir değişiklik diye bir şey ben ilk defa sizlerden mesela duydum böyle bir şey. Bir şekilde yükselince de mesela hedef fiyatınıza geldi, hedef fiyatınızı değiştirecek misiniz? Yükseltecek misiniz diye sorular var. Neden yapayım? Yani şirketle ilgili hedef fiyatını yükseltecek bir şey varsa yaparız. Ama hisse fiyatı hedef fiyata geldi diye hadi biraz daha yukarıya öteleyelim diye bir şey olmaz. Öyle de bir durum var. Fiyat hareketlerine çok fazla izlemiyoruz. Biz şirketin gelecekteki beklentilerini karşılayıp karşılamadığıyla ilgileniyoruz. Çünkü bizler yatırımcıyız. Evet, düşüyor hisseler. Sadece Aksen değil, sadece Teknosa değil, sadece Türkiye Sigorta değil düşenler. Hepsi düşüyor. Bakın koskoca Koç Holding artık yeter dedi. Kendi hisselerini alıyor. Yani durum bu noktaya geldi. Bunun da sebebi bir ülke riskinden ötürü. Yani fiyatlamalar çok rasyonel değil şu an. Ve bu nasıl sona erecek bilmiyorum. Yani bir şekilde daha böyle gideceğiz. Bunu da anlatayım dedim. Aksen'i de boş geçmeyeyim istedim. Onu da açarız. Devam ediyorum sonucunda. Evet, bu bizim endeksimiz. Bakın burada size şunu göstermek istiyorum. Bu kırmızı çizgiyi takip ediyorduk. Önemli bir kırmızı çizgiydi. Uzun vadeli 4-5 kere de test edilen bir çizgi. Gördüğünüz gibi geçen hafta biz bunun altına indik. Yani bu olay az buz bir olay değil. Sonra bu çizgiye doğru bir pullback yaptık. Açıkçası şu cuma günkü çubuğun yine yukarı doğru bir çubuk olması lazım. Şimdi 1390'dan geçiyor bu çizgi. 1390'ın üzerine yeniden atabilirsek ne ala? En azından iyi bir şey. Ama yine onda da gidecek alanımız yok. Çünkü hemen yukarıda 1414, 1416'larda ortalamalar var zaten. Yani hani 1390'ı geçtik de 1420'de zaten orada kılıç gibi bekliyorlar. Bunu izleyeceğiz. 1390'lardan satışlar gelebilir. Bu satışların ardından düşüşler yaşayabiliriz. Burayı izliyoruz. 1350. Yapabileceğimiz başka bir şey yok. Zaten şu çizginin altına inmiş olmamız başlı başına bir olumsuzluk. Çok önemli bir çizgiyi kırmış olacağız. 1350'nin altına inerse Sorgusuz sualsiz yani 1300'lere doğru bile düşüş devam edebilir. Endeks çok güçlü değil. Endeks %100 hissede olunacak bir zamanda da değil. Kredili pozisyonda hiçbir zaman değil. Hani kredili pozisyonlar varsa zaten çoktan satılmış olmalıydı. Hissede de hani yatırımcıysanız tamam, o iş ayrı. Arkadaş ben 2023'e oynuyorum. 2024'ler benim için önemli, onlar falan diyorsanız onlar önemli değil. Ama hani kısa vadeli birisiyseniz, yani sizin için borsa demek bir haftalık, bir aylık şey demekse, borsacıysanız o zaman yani %100 hissede olunamaz. Alacağın al satlarla işi öyle idare edilecek durumdayız. Neyse, çok uzatıyorum. Biraz hani gelişmeler beni de biraz sıktı. O yüzden dolar gördüğünüz gibi geçen hafta biraz düştük. Şurası tarihi zirvemiz 1858. Bunun üstündeyiz. Bir şey yaptığımız yok. Düştüğümüz de yok. 22 günlük ortalamadan alış geldi zaten. Cuma günü bakın yeşil. Hani 8.58'in altına düşmedikçe dolar düşüyor diye bir yorum yapamayız. Dolardaki hareket 8.80'de de bir direnç var. Yön yukarı halen daha sürüyor. 8.80'in de üzerine de atarsa da daha da hızlanabilir açıkçası. Oralarda sıkıntımız büyük. Ons altına baktığımız zaman ons altında izlediğiniz gibi şu kırmızı çizgi bir trend çizgisiydi. Bunun üzerine çıktık. Buradan pardon bir tepki yükselişi yapıyor ama gördüğünüz gibi yukarılarda çok fazla engel var. En basitinden bir kere şu çizgi şurayı bir geçmesi lazım, 1795'i. 1795'i geçemezse yeniden 1750'lere doğru satışlar güçlenebilir. Aşarsa da şuradaki ortalamalar 1820'lere doğru bir tepki yükselişi olabilir. Taktik ne olur? 1820'lere geldiğinde satış fırsatı, hani yakın noktalar satış fırsatı. 1757'ler 1760'lara doğru düşüşler olursa da alış fırsatı olarak izlemek mümkün. Evet, şurada Bitcoin var. Onu açalım. O ne yapıyor? Onda da izlediğiniz gibi yataya sıkışmış vaziyette. Olumsuz bir kere. Ortalamaların altında. Teknik olarak çok güçlü değil. Bunda da 29.000 seviyesi var. 29.000'in altına yani inerse satışlar çok güçlenir. Ama taktik olarak şimdilik 29.000'lere yakın yerlere doğru inişler alım için bir fırsat olabilir.
40 bine doğru yükselişlerde satış için bir fırsat olabilir diye bir yorum yapmak mümkün olabilir burada. Evet, Aksen'e bakalım. Aksen'de izlediğiniz gibi şu çizgi daha güçlüydü. 3 üçlükte alalım bunu. Daha güçlü bir trend çizgisiydi. Bunu bitirdik. Aynı anda yatay da bitti. Bakın yatay da var. Aynı anda 50 günlük ortalama da bitti. Yani onun da altına indi. Çok ters bir şekilde Aksen de şurada satışa girdi zaten. Kısa vadeciler için. Bugündür Aksen zaten yavaş, yataydı, şeydi, güçsüzdü. Cuma günü de bu satışta devreye girdi. Aksen'de teknik olarak yön zayıf. Endeks gibi, tıpkı bütün hisseler gibi. Yani 10.87'deki yatay desteğe kadar bir düşme riski maalesef var olabilir. Şimdi gelecek hafta ne olabilir? Mesela Orge'ye baktığımda Orge'de biraz daha olumlu bir hava var. 22 günlük ortalamanın üzerine çıkmaya uğraşıyor. Şurası 5.95, bunun üstüne çıkmaya çalışıyor. Devam ederse 6.25'e kadar gidebilir. Haftalığı bu, bakın Orge'nin. Bu güzel zaten. Hani 50 haftalık ortalamaya geldi. Buradan bir tık tıkladı. Geçen hafta da tepkiyi yaptı. Tepki böyle hani şu kısımlara kadar, 6.42'lere kadar bu tepki biraz daha devam edebilir. Ama hani 6.40'lardan sonra da alınmaz zaten. Yani alınacak noktalar da değil. En güzel alınış yeri zaten 5.60'lardaydı. Oradan alan aldı. Almayan varsa da artık bu saatten sonra riskli. Sabancı Holding, bu onun haftalığı. Sabancı Holding'de bu 50 haftalık ortalamanın üzerinde tutunuyor olması olumlu bir şey. Ama çok güçlü değil yine de onu söyleyeyim. Günlük olarak da mesela 50 günlüğünün üzerinde duruyor. Şuradaki yeşil çizginin üzerine atabilirse işte o zaman çok daha olumlu hareketler yapabileceğini tahmin ediyorum. Koç Holding gelen haberle beraber gitti ama bakın öyle çok fazla aldanmayın. Çünkü burada bir direnç var. Yani bu direnç yani 19.54'te bunun üzerine atmadıkça alış yapılmaz zaten. Yani buralara dikkat etmekte fayda var. Ama açıkçası buralara doğru bir düşüş olursa, şöyle 18.80'ler 19'lara doğru yeniden bir düşüş olursa alım için güzel bir fırsat, imkan verebilir. O kırmızı çizginin üzerine yükselirse de ve yerleşirse de alım için fırsat olur. Kafein yazılım bu güçlü, 50 günlüğün üzerinde. Bu benim hoşuma gitti. 22 günlük de 50 günlüğü de aşağıdan yukarıya da çizmeye, geçmeye çalışıyor. Bu belki önümüzdeki hafta Kısa vadede biraz daha bir tepki yükselişlerine de sebep olabilir. Ama hani tam yorum yapabilmeniz için hani şu çizgileri falan geçmesi lazım. Yani 28-30 seviyesi şu anda 27-22'lerde. Buraları aşamadıkça da hiçbir şey de yapılamaz. Yani ama yine de güçlü, güzel. Bunun haftalığı da böyle yani hani zorluyor 22 haftalığını. Ama şu vade MACD çok güçlü değil. Sıfırın üstüne tam atamamış. Hani böyle tam emin olmak için şu alçalan kırmızı çizginin hakikaten geçilmesi halinde iyi olabilir. Ama hani haftaya bu hisselerde biraz daha olumlu bir hafta yaşamamız muhtemel olabilir. Ama bizim genel bir sorunumuz var. O da videonun en başında söylediğimiz mevzular, hikayeler. Onlar halledilmeden borsanın önü biraz zor açılacak gibi duruyor. Güzel bir hafta olsun inşallah. Hepiniz gönlünüzce olsun, güzel olsun. Borsamız da inşallah güzel olsun, yükselsin. Biz de biraz daha rahat bir nefes alalım. Hoşça kalın, iyi günler.